Evet, çok değerli e, basın mensupları, hepiniz hoş geldiniz. Bugün e, Safranbolu Belediyesi öncülüğünde Safranbolu'daki sivil toplum örgütleri, kurum ve kuruluşlarla e, birlikte oluşturduğumuz, e, altyapısını birlikte oluşturduğumuz, son haline getirdiğimiz e, iki tane projemiz var. Gerçi iki projeden bir tanesini biz e, e, sivil toplum örgütleriyle birlikte denetim komisyonunu oluşturarak yaptık ama bir ikinci projemizi de e, Cemil Belder arkadaşımızla birlikte oluşturduk. İki projenin tanıtımını yapmak istiyorum ben. Bu iki projeyi de Safranbolu adına çok önemsediğim için herkesin duyması, yeni turizm sezonunda Safranbolu'nun farklı bir bakış açısıyla ve farklı bir vizyonla e, başlayacağını önemsediğim için duyurmak istedim basın aracılığıyla da. Bu toplantı öncesinde pazartesi günü açıklayacağım ilk projeyle ilgili bir denetim komisyonu oluşturulup bir proje yapıldı. Dün Safranbolu Çarşı bölgesindeki esnaflarla bir toplantı yapıldı. En son nihayetinde de artık her e, aşamasıyla kafamızda oturmuş, uygulamaya konulmaya hazır hale gelmiş bu projeyi tüm kamuoyuyla paylaşmak adına sizlerle bir araya geldik. İlk projemiz e, Mor Bayrak Projesi. Mor Bayrak Sertifika Programı denilebilir. E, bu e, Mor Bayrak enerji verimliliğinin sağlanması artık çok önemli biliyorsunuz. Her şey çok pahalı. E, enerji verimliliğinin sağlanması, su tüketiminde bilinç, bulunduğumuz yöreye göre sattığımız ürünlerin kalitesi, niteliği ve bu yöreye uygunluğunun olması, çevreye zararlı maddelerin tüketiminin ve atık miktarlarının azaltılması, yenilebilir enerji kullanımının da teşvik edilmesi amacıyla Safranbolu'nun bu program dahilinde daha bilinçli, daha nitelikli ve kaliteli turizm beldesi olması amacıyla oluşturulmuş bir sertifika programıdır. Bununla ne demek istiyorum? Safranbolu'da e, turizmle ilgili, Safranbolu çok e, önemli bir turizm kenti. Ama bir şeyler hep el yordamıyla ve artık denetimsiz bir şekilde belli bir noktaya geldiği için artık bunun e, belli kurallar çerçevesinde belirlenmiş e, nitelikli e, hale gelebilmesi için de bir programa alınması gerektiğini düşündük hep beraber. Bunu ben iki yıldır hemen hemen e, her platformda da hazırladığımızı söylüyordum. Son noktasına geldi. Esnafımızla da paylaştık. E, Mor Bayrağın alımıyla ilgili kriterler belirlendi. Bu kriterleri burada tek tek saymak istemiyorum. Hepinize birer dosyada verdik. Yani Mor Bayrak sertifikası nedir? Nasıl alınır? Nereden alınır? Alınması için neler gereklidir? Sadece özet olarak şunu söylemek istiyorum. Safranbolu'da yapılan E, bir işin ya da işletmenin daha kaliteli ve nitelikli olmasını e, sağlayacak kriterlerimiz var. Bu kriterlere uyan işletmeler Safranbolu Belediyesi'ne sizin belirlediğiniz bu kriterleri yerine getirdim, ben daha nitelikli ve kaliteli hizmet veriyorum, e, çalıştırdığım personeli de bu doğrultuda eğitimlerini aldırdım dediğinde, yani kriterleri yerine getirdiğinde biz ona bir mor bayrak sertifikası vereceğiz. Peki bu mor bayrak sertifikasını alması esnafımıza ne kazandıracak? Safranbolu'da bir şeyler daha yoluna girmiş olacak. Ee, ama onların da mutlaka kazançlarının olması gerekiyor. Ben birazcık da ondan bahsetmek istiyorum. Mor bayrak alan işletmelerin kazancının ne olacağına. Onlar bunu neden alsınlar? Neden kendilerini geliştirsinler? Biz mor bayrak sertifikası alan esnaflarımıza belediye web sitesinde ve kent rehberi uygulamasında e, onlara ücretsiz yer vereceğiz. Belediye yayınlarında bir sene boyunca, ki dört sayı çıkıyor, ücretsiz reklam hakkına sahip olacaklar. Şehrimizin coğrafi, tarihi, sosyokültürel özelliklerini içeren ve hem yerel hem de ulusal dağıtımı yapılacak olan Seyahat Eki belgesinde yer alarak görünürlükleri artacak. Sosyal medya uzmanları ile yapılacak dönemlik turizm faaliyetlerinde yer alacaklar. Şehrimizde düzenlenen festival ve etkinliklerde öncelikle tercih edilecekler ki burası önemli. Mor bayrak haritası oluşturulacak. Bu mor bayrak haritası üzerinde bu tesislerimiz, işletmelerimiz işaretlenecek. Tanıtım ajansları, turizm acenteleri ve belediyelerle görüşülerek işletmeler ve süreç hakkında tanıtım ve bilgilendirme toplantıları, yayınları yapılacak. Şehrimize ait tanıtım filmlerindeki kullanılan mekan çekimlerinde bu işletmelerin tabela görsellerinin dahil edilmesi sağlanacak. Yapımcı ve yönetmen Kürşat Kızbaz'ın çekeceği ve Türk Hava Yolları'nda yayınlanacak kısa filmlerde bu işletmelerin görünürlüğü sağlanacak. İDO T V'lerde, İstanbul Büyükşehir'in vapur işletmelerinde görünürlükleri sağlayacak ki biz e, orada sürekli devamlı olarak e, Safranbolu'nun tanıtımını yapıyoruz. Bu işletmelerde Q R kod verilerek, işletmelere Q R kod verilerek gelen misafirlerin kodu okutarak işletme hakkında tüm bilgilere erişilmesi sağlanacak. Bu işletmelere hizmet kalitesini ve işletme karlılığını artırmak için ücretsiz eğitimler verilecek. Bu işletmelere kendilerini geliştirmesi için diğer turistik bölgelere geziler ücretsiz, özel geziler düzenlenecek ve bayrak teslim töreni de Safranbolu Belediye Başkanı benim tarafımdan özel bir merasimle teşvik amacıyla dönemin şartları doğrultusunda festival olur, turizm haftası olur, önemli bir günde basın eşliğinde yapılacak.
Onların e, avantajları da bunlar. Biz bu Mor Bayrak Sertifika programıyla Safranbolu'da turizmin e, çok daha iyi noktalara gelmesini hedefliyoruz ve bu projeyi çok önemsiyoruz. Bu projenin denetim komisyonunda, yani mor bayrağı almaya hak kazanacak kişileri e, ya da işletmeleri seçeceğimiz denetim komisyonunda üniversitemizden Taşkın hocamız, e, Ticaret Odası'ndan Yasin Bey, Kültür Turizm Vakfı'ndan e, Leyla hocamız, e, Esnaf Odası Başkanımız Muammer Dumaner, Safranbolu Turizm İşletmeciler Derneği'nden Şebnem Hanım ve Koruma Kültürel Miras Koruma Derneği'nden de Cemil Bey bizim e, komisyonumuzda yer alacak. Yani bütün sivil toplum örgütlerinden birer temsilciyle, bir de kaymakamlığımız var. Kaymakamlığımız da bir temsilci verecek. Bu komisyon kriterleri tamamlayan, yerine getiren işletmelere bu bayrağı verecek. O bayrağın takılması bir prestij olacak e, ve işletme sahiplerine e, çok fazla avantajlar sağlayacak. İkinci önemli projemiz de Cemil Bey ile beraber size duyurmak istediğimiz, dünyadaki milyonlarca gezi rotasını içinde barındıran sosyal ağlarda Safranbolu Belediyesi olarak yerimizi alacağız. Hazırladığımız dijital rehber sistemiyle Safranbolu'yu ziyaret eden misafirlerimiz münferit olarak, bakın tek başına hiçbir rehbere ihtiyaç duymadan tarihi çarşı bölgesini bilmeseler bile istedikleri doğrultuda doğa yürüyüşü, kültür gezisi veya foto safari etkinliklerini kendi başlarına gerçekleştirebilecekler. Hazırlamış olduğumuz rota sistemiyle ülkemizdeki pek çok turistik bölgeye göre öncü bir girişimde bulunduğumuzu çok rahatlıkla söyleyebiliriz. Seyahat eden turistler için gezi rotası uygulamaları son zamanlarda oldukça popüler e, hale gelmiştir. Yapılan araştırmalar münferit gezilerde bu sistemlerin oldukça da fazla kullanıldığını gösteriyor. Turizmdeki beklenti ve istekleri e, araştıran belediyemiz gelişmekte olan dijital gelişmeleri yakından takip ediyor. Hazırladığımız bu sistemle misafirlerimizin turistik değerlerimizden etkili şekilde faydalanmasını arzu etmekteyiz. Hazırlanan yürüyüş rotalarından bazılarının isimlerini vermek istiyorum ben size. Tarihi Çarşı'da Güne Merhaba Yürüyüşü, Safranbolu Müzeleri Gezisi, Safranbolu Tarihi Çarşı Foto Safari Gezisi, Tarihi Çarşı'da Görmeden Geri Dönülmeyecek Yerler Gezisi, Tarihi Çarşı Akçasu Gezisi, Şehir Merkezi Kıranköy Tabakhane Tarihi Çarşı Gezisi gibi farklı rotaları gelen turistlerimiz, gelen misafirlerimiz cep telefonundan E, rotayı belirleyerek Q R koduyla da Safranbolu web sitesinden okutup hemen o siteye ulaşma imkanları var. Buradan istedikleri rotayı ve görmek istedikleri her yeri görerek gezme imkanına sahip olacaklar. Bu konuyla ilgili e, ben biraz da Cemil Bey'e söz vermek istiyorum. Projenin oluşturan, projeyi oluşturan kişi olarak benim atladığım, söylemediğim şeyler varsa o da size bilgi verebilir.
Sayın Belediye Başkanımız genel olarak e, tüm detayları aslında vermiş oldu. E, geçtiğimiz sene festivalde yapmış olduğumuz bir yürüyüş esnasında aslında fikir e, öncülüğü e, başkanımızın kendisinden çıkmıştı. Ben sadece bu fikri e, dijital ve gelişen dünyada en uygulanabilir, en düşük maliyetle ve e, en fazla e, fayda sağlayabilecek bir çerçeveye sokmaya çalıştım. Bunun en güzel özelliklerinden birisi gezilen rota üzerindeki tarihi ve kültürel değerlerimizle alakalı bilgi notlarını bölgemizin önemli tarihçi yazar arkadaşlarımızdan destek alarak ortaya çıkardık. Yine rotaları da bölgemizi iyi tanıyan insanlardan aldığımız destekler sayesinde oluşturduk. Özellikle şu bilgiyi vermek istiyorum. Mesela herkes bunu çok iyi biliyor. Sosyal medya ilk çıktığında sadece bireyler kullanıyordu. Yani kurumların kullanmış olduğu bir argüman da değildi. E, bu sistemler de e, üç beş yıla kalmaz e, tüm kurumlar tarafından resmi olarak kullanılmaya başlanacaktır. E, şu an Safranbolu Belediyesi, e, Safranbolu Tarihi Çarşı içerisindeki e, gezi noktalarının e, rotalaştırılmasında e, ülkemizdeki öncü kuruluşlardan diyebilirim. E, yaptığım bir araştırma sonucunda e, bunu rahatlıkla gördüm. Ee, İnşallah daha da e, zamanla geliştirilebilir. E, işin en güzel yanı bu sistemi kaç kişinin kullandığını, e, hangi ülkenin vatandaşı olduğuna kadar birçok veriyi görebiliyoruz. Yani bir kitap gibi değil tabiri caizse. Bir kitabı yapıyoruz, e, otellerimize, konaklarımıza bırakıyoruz ya da fuarlarda dağıtıyoruz. Ama hiçbir şekilde veri istatistiği edinemiyoruz. Ama bu sistemler tamamen geriye dönük takip edilebilir, e, kullanılabilirliği çok yüksek. E, bu bilgileri paylaşabilirim.
Safranbolu turizmine e, bu iki projenin çok büyük katkı sağlayacağına inanıyorum. E, sizin aracılığınızla da daha fazla e, kitleye de duyurulmuş olacağını umut ediyorum. Teşekkür ediyorum hepinize katıldığınız için.